Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda önümde gördüğünüz bu e, badem şeklindeki modeli, örneği anlatmaya çalışacağım. Örnek oldukça kolay bir örnek, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir örnek. E, delikli bir örnek, yazlık hırka, kazak, e, pardon hırka, bluz, e, hatta şallarda kullanabileceğiniz oldukça hoş bir örnek. Şu şekilde delikleri var. Gençlerin de çok rağbet edebileceği bir model. Arkadan görüntüsü de bu şekilde, hatta e, arka yüzü dahi kullanılabilir diye düşünüyorum. Oldukça hoş bir örnek. Bu çalışmada yünlü bir iplik kullandım. Akrilik bir iplik. üç buçuk numara şiş. Şimdi birlikte çalış yapacağımız ise pamuklu bir iplikle olacak. Gene üç buçuk numara şiş kullanacağım. Ee, örneğimiz dört ve dördün katlarından oluşuyor. Birer tane de kenar ilmeği ekledim kenarlarda. dört ve dördün katları şeklinde ilmeklerimizi şişimize alıyoruz. Ben yeterli sayıda ilmeği şişime aldım ve e, iki sıra haroşa ördüm. Bir alt taban oluştursun diye. Burada da çiftli lastik yaptım. Şöyle e, bu şekilde de görün diye düşündüm e, lastikle. Lastiği ona göre ayarladım. Kenarda birer kenar ilmeğimiz olduğu için kenarda tek ilmek, örneğin bir düz, iki ters, iki düz şeklinde gittim ve en sonda bir tane gene düz de bir düz, iki düz ve bir tersle bitirmiş oldum. Bu şekilde olduğu zaman şu kısımları eşit olarak şuraya gelmiş oldu. Bu şekilde bir görüntü oluştu. Siz de farklı şekillerde de deneyebilirsiniz. Burada da haroşa olarak başladım. Kenardaki ilmeğimi düz olarak alıyorum. Arkasından iki ilmeği bir beraber sağa doğru kesiyorum. İki ilmeği sağa doğru kestikten sonra bir, iki tane artırıyorum. Yani ipliğimi iki kere şişime doladım. Sonraki iki ilmeğin yönlerini değiştiriyorum ve sola doğru kesiyorum.
Sıradaki iki ilmeği sağa doğru beraber kesiyorum. Tekrar bir, iki artırıyorum. İlmeklerinizin yönü bu şekilde ise ilmeklerimizin yönünü diğer tarafa doğru çeviriyoruz. İkisini beraber keserek alıyorum. Sağa doğru keserkense ilmeklerimiz bu yönde olmalı. İlmekleriniz bu yönde değilse bu tarafta ilmeklerinizi değiştirmeniz gerekiyor. İki tane sağa doğru kesiyorum ve tekrar iki artırıyorum. iki artırdıktan sonra iki ilmeği beraber sola doğru kesiyorum. İki ilmeği beraber sağa doğru kesiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. İki ilmeği sağa doğru kestikten sonra bir, iki defa artırıyorum. Yani ipliğimi şişime iki kere doluyorum. Ve arkasından sola doğru ikili kesme yapıyorum. Bir sonraki örnekte iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. İki kere artırıyorum. İki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Herhangi başka bir şey yapmıyoruz. Evet. Sıra sonuna geldiğimde son üç ilmekten ikisini sola doğru kesiyorum. Son ilmeğimi düz örerek bu ilk sıramı, birinci sırayı bitirmiş oluyorum. İkinci sıra arka yüzde ise bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Herhangi başka bir şey yapmıyoruz. Bu e, artırmış olduğum ilmekleri de ters olarak örüyorum. Birincisini ters ördüm. İkincisini bu şekilde alamayacağımız için şu arkadan girerek örüyorum. Artırmış olduğumuz ilmekler, birinciyi bu şekilde, ikinciyi de arka taraftan girerek ipliği burada bu şekilde örerek alıyorum. Bir kere daha yapalım.
Artırmış olduğum ilmeklerdeyim. Bir, ikinciyi şu arka taraftan bakın. Şuradan giriyorum ve bu şekilde ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, üçüncü sıra ön yüze geldiğimde herhangi bir şey yapmadan bütün sırayı düz örgü kullanarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Ne artırıyorum ne kesiyorum. Hep bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Arka yüzde de ters örerek tekrar ön yüze geliyoruz. Evet, üçüncü sıra ön yüzde bütün ilmeklerimi düz ördüm. Arka sıraya, dördüncü sıraya geldiğimde de bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ve şimdi beşinci sıra ön yüzdeyim. Şimdi buradaki e, örneğimizi kaydıra, kaydırma işlemini yapacağız. Aynı örneği yapıyoruz. Burada sadece örneğimizi kaydırıyoruz. Bunun için kenar ilmeğimi ördükten sonra iki ilmek, iki ilmek örüyorum düz. Sonraki iki ilmeği beraber sağa doğru kesiyorum. Aynı şekilde iki kere artırıyorum ve iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Yeniden başlıyorum. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. İki ilmek artırıyorum. İki ilmeği sola doğru kesiyorum. Arkasından iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Sağa kesme yaptıktan sonra artırma işlemlerimizi yapıyoruz. Sonra sola dönüyor doğru kesiyorum ve sağa. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Aynı birinci sırada yaptığımız işlemlerin aynısı, sadece yerini kaydırdık. Sıranın sonuna geldiğimde aynı sıra başındaki gibi iki ilmek sola doğru kestikten sonra iki tane örgüme ait ilmeğim ve bir kenar ilmeğim kalmış oluyor. Toplam üç ilmeğim. Bunları da düz örerek sırayı tamamlıyorum. Aynı e, ikinci, üçüncü ve dördüncü sırada yaptıklarımızın aynısını bir sonraki sıralarda yapıyoruz. Yani arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ön yüzde tekrar düz örüyoruz ve bir kere daha arkadan ters olarak devam ediyoruz.
Evet, örneğimiz kendini göstermeye başladı. Ee, örneğimizi oluşturduğum sıradan sonra arka yüzde ters ördüm, ön yüzde bir sıra düz ördüm. Tekrar dördüncü sırada arka yüzü tekrarlayarak ters örerek bu motifinde, örneğinde e, sırasını bitirmiş oldum. Şimdi geldiğim sırada yeniden birinci sıradan itibaren yaptıklarımızı yaparak yukarıya doğru devam ediyoruz. Bu sefer tekrar ilk sırada yaptığımız gibi örneği e, hemen ikinci, üçüncü ilmeklerde başlatmış olacağız. E, bu örnekte ayrıca isterseniz bu alt kısımda ben direkt lastiğin üzerine e, başladım. İki sıra, bu şurada yaptığımız iki sıra düz ters örgüyü yapıp ondan sonra da örneği başlayabilirsiniz. Doğrudan lastiğin üzerine değil de önce bir sıra düz, bir ters yapıp öyle de kurabilirsiniz örneği. Şimdi ben biraz daha yukarıya doğru öreyim. Bakalım pamuklu iplikte e, örneğimiz nasıl duracak. Evet, ben yukarıya doğru örneğimi bir miktar daha ilerlettim. Gördüğünüz gibi pamukludaki duruşu da bu şekilde oldukça hoş bir e, görüntüsü var. Birçok yerde kullanabileceğiniz bir örnek. Kışlıklarda da kullanabilirsiniz. Ben videonun başında yazlık diye söyledim ama her yerde kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüzle ilgili bir durum. Örnekler her tür yerde kullanılabilir. İster ana motif olarak kullanabilirsiniz. Yani bütünde örneği kullanabilirsiniz. İsterseniz de aralarda değerlendirebilirsiniz. Oldukça hoş bir örnek olduğunu düşünüyorum. Örnek hakkında anlatabileceklerim bu kadar. E, yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olur, videoyu beğenir, yorumlara da öneri ve görüşlerinizi yazarsanız sevinirim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.